Merhaba arkadaşlar. Dedenizin kanalı Bastonlu Dede kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size günümüzün çok konuşulan bir konusu hakkında, salma, diğer bir adıyla gezentavukçuluk hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar, salmatavukçuluk sektörüne ilk kez girecek olanların merak ettikleri ve bilmek istedikleri bilgileri kendilerine aktarmak amacıyla bu videoyu devamında ise diğer videoları sizlerin beğenisine sunacağım. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, ben türküyü çok severim. Türküleri çok severim. Aranızda da türküleri sevmeyen yoktur sanırım. Yozgat yöresine ait meşhur bir türkü vardır. Belki bileniniz vardır. Adı Yozgat Sürmelisi. Yozgat Sürmelisi'nde şöyle der. Dersini almış da gidiyor ezber. Mırıldanmak isterdim ama sesim öyle çok kötü. İşte benim burada yaptığım ders vermek. Ha, şunu da söyleyeyim. Ders vermek derken yanlış anlaşılmasın, haddim değil. Size bir nebze faydalı olmak. Ezber ise bu konuda sürekli tekrar, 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 tekrar. Sonrasında dersiniz ki hamdım, oldum dersiniz. Ufak çaplı, bakın özellikle söylüyorum. Ufak çaplı 50 mi olur, 100 mü olur hayvanlık üretime geçersiniz. Burada sizlere aktaracağım bilgiler tamamen tecrübe kaynaklı değil, profesyonel yetiştiricilerin tecrübelerinin aktarılmasıdır arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Bilinmelidir ki ve unutulmamalıdır ki bilinçsizlik ve bir ihmal yeni girişimci olan size kabus yaşatabilir. Dolayısıyla bilinçli, tedbirli ve huzurlu olmak, beraberinde de başarılı olmak ve kazanç sağlamak istiyorsanız bilgi sahibi olmadan ufak çaplı bir denemeden bu işe girişmemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, Hazreti Mevlana şöyle buyurmuş. Hamdım, piştim, yandım. Ne güzel manaları var. Çoğu ünlü kişiye de bu tür ve bu türden davranışlar çok şeyler katmıştır. İşte bu ve buna benzer videoları izleyerek, bu konuda yazılmış kitapları ve yayınları takip ederek il ve ilçe tarım orman müdürlüklerinden ve serbest veteriner hekimlerden teknik destek alarak hamlığınızı giderebilirsiniz. Ufak çaplı bir üretimle işin içinde pişerek iki yönlü kavşağa ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki ya durup dururken nereden çıktı bu kavşak? İki yönlü kavşağı anlatayım arkadaşlar. Bu kavşak karar kavşağıdır. Hani televizyonlarda yarışma programları vardır. Programın yöneticisi sorar yarışmacıya. Son kararın mı? Evet, burası karar kavşağı arkadaşlar. Son kararınızı verdikten sonra bu işin geri dönüşü yoktur. Artık ya tamam deyip vazgeçeceksiniz, ben bu işi yapmayacağım ya da ben bu işi yapabilirim diyeceksiniz. Eğer ben bu işi yapabilirim demişseniz artık amatörlükten Süper Lig'e çıkmışsınızdır. Ya şimdi diyeceksiniz bu dede ne saçmalıyor. Bir diyor Yozgat sürmelisi, bir diyor Mevlana. Şimdi de çıkmış amatörlük, Süper Lig diyor. Anlatayım arkadaşlar.
Amatör ligle Süper Lig'in kuralları farklıdır. Eğer siz kararınızı vermiş, ben bu işi yapabilirim, yapacağım diyorsanız oyunun kuralları artık amatörce değil, profesyonelce olmalıdır. Profesyonelce düşünmeli, uygulamalısınız. Mevlana'nın deyimiyle artık yanmalısınız. Yanmalısınız ki verim alasınız ve kazanç sağlayasınız. Arkadaşlar, niyetiniz hayır olsun, akıbetiniz hayır olsun. Bol kazançlar. Umarım bu kısa giriş videosuyla kafanızda bir ufuk açmışımdır. Yararlı olduysam bir nebze ne mutlu bana. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.